Herkese merhabalar. Duygunun Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle körili, kremalı, mantarlı tavuk yapacağız. Ben makarna eşliğinde servis ettim. Şimdi yapımına geçebiliriz. Yine açıklama kısmında malzemeleri yazacağım. 500 gram kadar doğranmış kuşbaşı tavuğum var. 500 gram kadar mantarım var. 2-3 tane yeşil biber doğradım. Soğanım, körim, baharatlarım ve dereotum var. Hemen yapımına başlayalım. Zeytinyağımı koydum. Ocağımın altını açtım. Biberimi ve soğanımı güzelce kavurmaya başladım. Tuzumu da attım. Soğanım ve biberim pembeleşene kadar kavuruyorum. Tavuğu ilave ettim. Şöyle bir karıştırıyorum. Ve kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Hafif suyunu saldı. Kendini bıraktı. Mantarlarımı ekledim. Mantarlarım biraz kararmıştı. Evet. Bu arada da o pişerken makarnamın suyunu koymuştum. Hemen spagettileri de içine saldım. Makarnamı pişireceğim. Evet. Mantarım ve tavuğum pişti. Ben suyunu çekmesi için ağzını açacağım, kapağını kapatmayacağım. Suyunu gördüğünüz gibi çektikten sonra kremasını ilave ediyorum. Bir kutu krema.
Karıştırıyorum. Ben baharatları bu kısımda ekliyorum. Tam kapatmadan önce. Bir tatlı kaşığı karabiberim, bir tatlı kaşığı da köri var. Hemen böyle karıştırıyorum. Kremayı çok pişirmiyoruz. Bu kadar pişmesi yeterli oluyor. Ocağımın altını kapatıyorum ve tavuğum hazır. Makarnam da pişti. Servise geçebilirim. Hemen ben servis tabağımı aldım. Üzerine kaşar rendeledim. Ve sunuma hazır. Deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.